Güzel bir gün hayır dualarıyla başlar. Günaydın, hayırlı, mutlu, enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun inşallah diyorum ve yeni güne her zaman olduğu gibi bir besmele bir de şükürle başlıyoruz. Her sabah anne servisiydik. Bugün aile servisi <laughs> olarak yollardayız. Az önce oğlumu bıraktık. Şimdi Elif Ceren'i de bırakacağız. Çünkü Elif Ceren Hanım illa diyor ki anne sen de gel, sen de gel, sen de gel.
Yani.
Kıramadım ben de. Artık dedim hadi. Ne güzel baba evde olunca o götürüyor aslında. Çok büyük rahatlık. Ama yok, şöyle küçük bir miniş kızınız varsa öyle olmuyor işte o işler.
Abi de ben.
<laughs> Neyse, feda olsun, ne yapalım. Başladık biz güne çoktan. Bakalım bugün bizi neler bekliyor, neler yaşayacağız. Sizlerle beraber güzel paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Eve geldik. Gelirken de şöyle bir bahçeyi bir bakalım dedik. Biber alacak eşim kahvaltı için. Bakar mısınız şu güzelliğe? Maşallah, sübhanallah. Tabii domateslerimiz de burada.
İnşallah bu sene biber topluyoruz topluyoruz bitti.
Değil mi ya? Maşallah ne kadar çok bereketliydi. Domates de bu sene bayağı güzel verdi.
Bir de güneş olsaydı.
İşte güneş, evet, daha da güzel kızaracaktı ama Ordu'da güneş biraz sıkıntı. Bulur bulduğun an öpeceksin, başına koyacaksın.
Kapya biber de alayım mı?
Al al. Kapya biberimiz de azdı. Hatta yoktu belki bile evde. Hiç hatırlamıyorum şu anda.
Baksana.
Hmm, çok güzel. Vallahi çok güzel. Yalnız bahçenin tekrar bir bakımdan geçmesi gerekiyor artık. Kış geldiği için sökülüp tekrar bahara hazırlanacak. Hemen eve geldim ve güzel bir kahvaltı hazırladım bile eşimle kendime. Çocuklar yapıp gittiler. Biz yapmamıştık zaten. Ee, şimdi ne var kahvaltıda, hemen ondan bahsetmek istiyorum. Bu hafta hiç ekmek yok. Sıfır ekmek olacakmış. Yine her zaman olduğu gibi kırmızı biberimiz, domates salatalığımız, üç tane zeytinimiz, yumurtamız, yarım yağlı beyaz peynirimiz ve bol yeşillik, roka ve maydanoz ekledim. Ben de kendime on, onun gibi bir tabak hazırladım. E, sabahları falan evde olduğu zaman eşime uymaya çalışıyorum. Ben de mutlaka siz de benimle devam. Bırakmıyoruz hanımlar. Böyle anlaştık, unutmayın. Eşleriniz de böyle sizi zorluyorsa böyle bir kahvaltı tabağı hazırlayın. İnanın hayır demeyeceklerdir.
Evet, biliyorsunuz ki hep bahsediyordum bu mutfak taşının rengini sevmediğimle alakalı. Elimde değil, ben bir türlü alışamadım bu renge. Aslında güzel ve kaliteli de bir ürün. Kullanımı da aslına bakarsanız rahat. Ona hiç diyecek bir sözüm yok. Tek sıkıntısı rengi. Bir türlü bu rengi sevemedim ben. Ee, daha önce lojmanda oturuyordum, bahsetmiştim. <laughs> Lojmanın yerleri böyleydi. Hep aklıma orası geliyor. Ee, kötü bir anı değil tabii ki ama niyeyse sanki hala oradaymışım izlenimi veriyor. Ben de istedim ki aslında kaplama da düşündüm ama her yerde kaplama olmuyormuş ve kalıcı da bir şey olsun diye. E, şimdi ölçü almaya geldiler. E, Belanko dedi sanırım. Böyle bir bütün halinde oluyormuş. Bir ona bakacağız. E, ondan sonra da farklı modellerde bakacağım. Ona göre de içime sinen, muhtemelen yine ben beyaz yaptıracağım, onu da söyleyeyim. E, çünkü kafamdaki tamamen beyaz. E, buradaki lavabonun modelini değiştirip değiştirmeme konusunda da bir araştırma yapmam lazım. Farklı modellere bakacağım. Hatta bir kafam diyor ki şu gördüğünüz bu bütün <laughs> eşyalarımı alan e, mobilyayı kaldırıp tezgahı şöyle uzatmak da istiyorum. Altına dolap vesaire. Bakalım, bir de mobilyacıdan fikir almam lazım bu konuyla alakalı. Zamanla oturacak. E, işimi en sonunda bu noktaya getirdiysem beni alkışlamanız lazım. Çünkü tamam yaparız, tamam hallederiz, tamam bir ara aradan çıkartırız derken o ara bu ara oldu. Baktım kafama göre ev de bulamıyorum. Bari evimi yenileyim, <laughs> değiştireyim. En azından içime sinsin. E, şimdi o yapılacak. Bir de e, muhtemelen hazır tadilata girmişken e, küçük lavaboyu da kırdırıp orayı da çamaşırlık yaptırabilirim. E, çünkü kurutma makinesine ihtiyacım var ve çamaşır makinem artık e, gerçekten beni çok zorluyor. E, o yüzden almışken ikisini bir arada alıp tabii ki bu işleri böyle sıraya koyup yaptırmam lazım. Bakalım hayırlısı olsun. Gittikçe sizlere de gösteririm mutlaka. Modelleri yine sizinle beraber beğeniriz. Evet, bir taraftan da öğlen için yemeğe hazırlıklarına girişmem lazım. Türlü pişiriyorum. Şöyle sarımsak dövücümle. Aa, bu çok güzel bir ürün ya gerçekten. Böyle pratik şeylere bayılıyorum. Şöyle hemen alalım. Tertemiz oldu ve çok da kolaylık. Hemen türlü için gerekli olan sebzeleri hazırlamıştım. Yavaş yavaş içerisine ekleyerek devam edeyim.
Evet, çok şükür yemeğimiz pişti. Şöyle bakalım mı? Tam da öğlen vaktine hazır ettim elhamdülillah. Şimdi çocuklara bunun yanına pilav yapacağım ama eşim patates hariç içerisindeki bütün sebzelerden yiyebilir. Patates yasak. Hemen eşimin öğlen menüsünü hazırladım. Ne var peki? dört yemek kaşığı kadar yoğurdumuz var. Salata bol miktarda da yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ve yemeği, sulu yemeği bu şekilde olacak. Ee, şimdi o hemen karnını doyursun. Dışarıda işlerimiz var. Onları halletmemiz için çıkmamız lazım. Evet, Opel'e geldik. Ee, Opel'deyiz. Peugeot iki yüz sekiz ya da Opel Corsa bakıyorum. Ee, bakalım nasipse birine karar vereceğiz. Böyle çocuklar okula götürüp getirirken falan bir de kendime ait bir araba olsun. Nasip olursa diyelim bakalım. Yalnız şu anda ellerinde yokmuş. Ben boncuk mavisini istiyorum bu rengin. Ee, sanırım Kasım gibi, Aralık gibi falan gelecekmiş. O zaman bir daha bakacağız. Şimdi bir test sürüşü yapıyorum. Evet, oradan da nereye geldik? Ceren Hanım'ı jimnastiğe getirdik. Ceren aynı zamanda pazartesi, çarşamba, cuma günleri de judoya başlayacak artık. Ee, vallahi bütün hafta yoğunuz. Önceden salı, perşembe geliyorduk buraya e, jimnastik için. Şimdi pazartesi, çarşamba, cuma'da judo için geleceğiz bakalım. Hayırlısı. Koşturacağız çocukların arkasında.
Çantamızdaki mamalardan yiyelim mi? Ne vardı çantada hatırlıyor musun? Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Tamam, söyle bana nereye gideceksin?
Eve gelir gelmez hemen pilavı ocağa attım. Ay, siz benim pilavlarımı özlemişsinizdir. <laughs> Sırf sizin için yaptım desem hiçbiriniz inanmazsınız. Evet, ben olsam ben de inanmam. Neyse, siz de özlediniz. Ben daha çok özledim. Böyle ara ara da yapıp yiyorum. Ne yapayım ya? O kadar da değil artık. Ben dayanamam. Bir Çorumluyla pilavı, pirinci, bir de leblebiyi asla tartışmayın. İkisinden de, ikisi olmadan da olmaz. Gerçekten olmaz. Hele ki leblebiyle aramdaki aşk bambaşka. Peki bu akşam eşim ne yiyecek hanımlar diye sorarsanız eğer bana, eşim bu akşam lor peynirli salata yiyecek.
Ben de diyetisyenin önerisine göre yapmaya devam ediyorum. Ya lor peynirli salata ya da tavuk, et, balık vardı. E, bu tarz bir şey vardı ya da sebze. Ben de sordum ona, dedi ki zaten dedi hani öğlen yedim. O yüzden de dedi et, tavuk, balık da yiyesi yokmuş. Hayret. <laughs> Vallahi ben de şaşırıyorum inanın sizinle birlikte. Ben de şöyle güzel bir lor, lor peynirli salata yaptım. Zaten sebze yemeğinden de vardı. İki kaşık da dedim sebze yemeği koyarım. Bu akşamı artık böyle geçer. Böyle salata gerçekten çok doyurucu oluyor. E, ne zaman salata yesem zaten ben akşama kadar acıkmıyorum. Böyle bol bol da yiyince kalorisi de yok. Karnınız da tok, mis gibi. Sadece kızartmaları vesaire özlüyoruz tabii hamur işlerini de. Artık neyse bu diyet programı süresince dikkat edeceğiz. Gördüğünüz gibi iki arada bir derede detoks suyumu da aradan çıkartıverdim. Ee, içerisinde limon ve maydanoz var. Gün içerisinde bir litre mutlaka tüketin. bir litre suyun içerisine yaptım zaten. Bir tane limon. Yarısını sıktım içerisine, yarısını dilimledim attım. Böyle yarım demet kadar da maydanoz. İnanın vücudunuzdaki ödemi falan atacaktır. Ama tansiyon sorunu olanlar tabii ki dikkat etsinler diyorum. Doktorunuza danışın. O zaman tamamdır. Ay havalar soğumuş. Kış geliyor bence. Hatta geldi bile orduya. İnanın ki ben üşüyorum, sizi bilmem de şu anda üzerimde battaniye ile böyle koltuğa uzandım. Bütün gün oradan oraya oradan oraya koştur koştur derken akşamı ettik. Böyle bir ağırlık çöktü üzerime ama çok tatlı, çok güzel, çok huzur verici bir ağırlık. Uzun zamandır e, böyle bir ağırlığa ihtiyacım varmış açıkçası. Kafa rahatlığı çok önemli, onu anladık. <laughs> O yüzden böyle güzel, böyle kalmaya da devam. E, o yüzden böyle kısa aralıklarla inşallah videolarıma, vloglarıma devam edeceğim. Yarın usta gelecek. E, mutfağa bir bakacak bakalım. E, çünkü ben o camın önüne de bir tezgah gibi bir şeyler yaptırmak istiyorum. Oraya şöyle bir hmm, oval şekilde dönsün. Oraya da belki bir dolap falan. Bakalım, güzel olacağını düşünüyorum ama tabii ki bunu usta karar verecek. Hatta oradaki lavaboyu alıp camın önüne de koydurabilirsem harika olur bence. O tezgahım bir uçtan bir uca bomboş kalır ve ben de ona göre de güzel bir şey yaparım. Bakalım hayırlısı olacaksa eğer, <laughs> usta karar verecek buna. Usta daha iyi bilir ustalar. Çünkü anladığım bildiğim bir şey değil. Ben sadece fikir yürütüyorum. Olmasını <laughs> hayal ediyorum.
Olursa güzel olur. Olmazsa da ona göre bir şey uydururuz artık. Neyse, tezgahın rengi değişsin de inanın artık daha gerisini istemiyorum. Ee, yarın da gelirse yarın da size ona göre bir bilgi veririm. Sizi çok seviyorum. Ee, Ordu yağmurlu, yağmur yağmaya başladı. Zaten bu yağmur bir başlarsa bir hafta sürer. Ondan sonrası da zaten artık iyice kış gelir. Petekleri, petekleri yakmaya başladınız mı merak ediyorum açıkçası. Ee, biz daha hiç açmadık kombileri, kombimizi. Ee, ama herhalde artık yavaş yavaş açarız. Çünkü akşamları böyle bir hissediliyor dedim ya, bakın böyle ince battaniyeler falan aranıyor artık. Ben arıyorum en azından ama bizim kuzular aramıyorlar. Ya çok hareketliler akşam olunca, ben akşam olunca böyle bir çayımı kahvemi alıp bir kenara çekildiğim için ben üşüyorum.
Ben akşam uyumak istemiyorum. Ve hiç üşümüyorum.
Ne akşam? Ama saat on yatağa kon kuralımız devam ediyor.
Evet.
Okullar açıldığı andan itibaren saat on.
Yatağa koy. Allah'ım iyi ki de şu anda saat sekiz. Amin.
<laughs> Evet, ben de hemen videomu editleyip sizlerle buluşmak istiyorum. İzleyip destek verdiğiniz için sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımızdasınız, iyi ki çok güzel bir aile olmuşuz sizlerle beraber. İyi ki bu kanalı açmışım.
İyi ki.
Allah her birinizden razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yeni vloglarda buluşuruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bay bay. Kanalımıza abone olun. Ailemize abone olun. <laughs> Çilek tadında bir kanal. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Tamam.
Lütfen.
<laughs>